Hadi Naci, hadi oğlum, herkes seni bekliyor, hadi.
Nöbetteydim komutanım.
Niye buna bu kadar nöbet yazıyorsunuz Cemal?
Nöbetçi olmayı seviyor komutanım.
Salak işte komutanım.
Ne? Ee, Nöbet tutmak salaklık mı yani?
O değil de komutanım, yani Laz olan salak. Benim bildiğim Lazlar çok akıllıdır ama nasıl olmuşsa bu salak çıkmış. Kim yaptıysa Nizamiye Çavuş'u.
Unutmuş, kendi yaptı.
Aferin Naci, geç yerine.
Emredersiniz komutanım. Nasılsınız komutanım?
İyiyim Naci. Sen nasılsın?
Sizi görünce daha iyi oldum. Çay filan ister misiniz getireyim?
Geç yerine Naci!
Emredersiniz komutanım. Deli bu herif ya. Bir aferin diyor, bir bağırıyor.
Karargah destek bölüğü. Rahat! Beni rahatla dinleyin. Bugün bizim için önemli bir gün. Bugün hayat kurtaracağız. Biliyorsunuz ki birçok yaralı için kan hayati bir önem taşımaktadır.
Yandık arıza. Kan bağışı.
İşte bu yüzden biz bugün gönüllü olarak kan vereceğiz. Eminim Karargah Destek Bölüğü'nün cesur erleri olarak bu bağış kampanyasına katılacaksınız.
Evet. Gönüllüler öne çıksın.
Komutu alamadılar herhalde komutanım. Gönüllü olanlar bir adım öne çıksın. Korkuyor musunuz yoksa be?
Neyinden korkacaklar? Alt tarafı kan vereceğiz.
Biz de mi vereceğiz? Ben biraz hastayım gerçi. Uygun olmaz değil mi?
Değil mi? E, e, benim de levazım deposuna gitmem lazım komutanım. Yani... E, ama yarın gitsem de olur komutanım.
Merhaba Üsteğmen'im. Biz kan almak için hazırız komutanım.
Teşekkürler.
Allah'ım bu ne?
Aşık oluyorum galiba.
He, ben oldum bile.
Evet beyler. Kan verecekler. Sağ çak marş! Yerinde say!
Kıta dur.
Bütün derslerim dört beş. Bir tek matematiğim kötü diye babam küplere bindi.
Biliyor musun? Ben de beceremezdim matematiği. Gerçi hala beceremiyorum. <laughs> Ya fotoğraf çektiren çok ama iş para ödemeye gelince.
Aa, ödemiyorlar mı?
Mm-mm. Paramız gelmedi diyorlar. Ben de kıramıyorum işte, ne yapayım?
İş o vardalığa gelince paraları var ama.
Ne haber Ferit?
Çok iyi değil, sizden ne haber?
Ben son sınıfa geçtim artık. Seneye mezun oluyorum.
Aferin sana.
Moralin bozuk senin. Yine Gözde meselesi mi?
Hiç sorma Fato ya. Ayrılacağız galiba.
Yapma ya. Çok üzüldüm şimdi.
Askerlik böyle işte. Hiçbir şey dışarıda bıraktığın haliyle kalmıyor.
Sen de seni bekleyecek kızlarla arkadaşlık et.
Oldu. İstersen babana söyle bir daha kız arkadaşlarını Suzan seçsin diye emir versin bana, olur mu?
Yapma Ferit, kötü bir niyeti yoktu.
Ya biliyorum ama albayın kızı olması her şeye burnunu sokacağı anlamına gelmez.
Aferin uşaklar. Görüyorsunuz değil mi benim torunları?
Atore, atore! Senin torunlar daha Acemi Birliği'nde. Lazio Cemal.
Ee, nasıl yani?
Oğlum hesap etsene lan. Kartopuyla Vedat senden altı ay sonra geldi. Torun olması için bir sene geçmesi lazım.
Ula bunlar biz senin torunlarınık. Bize az nöbet yaz diyorlar. Yedim ula sizi.
Sen onlara ne bakıyorsun ya? Çekemiyorlar bizi.
Ulan ses çıkarmayayım diyorum ama... Ceddiniz burada oturuyor, siz hala torun torba muhabbeti yapıyorsunuz ya. Huh!
Arıza abi be. Hemşeri ne biçimdi değil mi?
Hemşire tosunum, hemşire sus. Çayda şap vardır inşallah, yoksa kötü oluyorum ben ha.
Nişanlısın oğlum sen. Sana ne hemşireden?
Aa tertip, Karatop. Bak sevgilin gelmiş.
Hadi lan.
Aha.
Tosun Başore bir, Şoparetti Spor sıfır. Ne o tertip? Yüzünden düşen bin parça.
Şu kan işi canımı sıktı ya.
Yavaş.
Ana, korktu mu lan?
Ne korkacağım ben? Bende biraz kansızlık var da ondan şey diyorum.
Uy, ula sağda kan yoksa. Şuna bak şuna bak. İğne batırsan fışkıracak.
Tosun. Hadi abicim yürü, komutan seni çağırıyor.
Yine mi?
Hı hı.
O da bensiz hiçbir şey yapamıyor vallahi. Ne istiyor yine?
Annenle nişanlın gelmiş, izin istiyorlar senin için.
Eyvah, izne mi?
Yandın Tosun. Kapıdan çıktığın gibi kerter o kız seni.
Ne yapacağım Arıza abi? Sen de gel benimle bari.
Ya geleyim gelmesine de yapacak bir şey yok. Allah kurtarsın Tosun'um.
Ee, kurtuluş yok Tosun. Zevk almaya bakacaksın.
Hain Gökhan. İnşallah iğneyi soktuklarında patlarsın.
Hadi abi hadi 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 hadi.
Haydi.